Hani sen şimdi uyuyorsundur ya, öyle alelade. Ben bir kez daha ölüyorum. Sen uyurken seni izlemek vardı. Elim çenemde öyle saatlerce. Her nefes alışverişinde nefesin saçlarıma değsin diye arada usulca yaklaşmak. Kirpiklerinden öperdim arada. Uyandırmazdım seni. Sessizce öperdim. Birbirine karışmış sakalını okşardım belki usulca. Sen öyle masum uyudukça ben kendimden geçerdim. Yanına uzanırdım. Sıcacık nefesine sığınırdım. Elimi saçlarında unuturdum sonra. Şimdi sen uyurken ben gece üşüme diye üstünü örtüyor olabilirdim. Belki gece çok susarsın diye başının ucuna su koyardım. Şimdi sen uyurken ben sana sarılmak isterdim. Olur da uyandırırım diye kıyamazdım belki ama yanı başına sokulmak bile yeterdi. Uykun kaçarsa sabaha kadar masallar anlatırdım sana. Sen yoksun yanımda. Felaketim bu benim. Yanımda olmadığın her saniye ayrı bir darbe. Şehrime ayrı bir ihanet. Havadaki her oksijen tanesi ölümden beter. Hani sen yoksun ya yanımda, dünya dönmesin. Karanlık çöksün şehre. Tüm gece lambaları bir gece ansızın yansın. Kül olsun. Kime ne? Sen yoksan uyku cehennem. Sen yoksan sabahlar eziyet. Sen yoksan ben yokum. Varlığınla var olmuşum, yokluğunla mahv. Sen iste şimdi benden, tüm imkansızlıkları senin önüne sereyim. İste canını sıkan ne varsa darma duman edeyim. İste şimdi, senin için ben öleyim. Ben.